İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklu bulunan İ B B Kültür A Ş Genel Müdürü Murat Abbas, yurt dışı çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla tahliye edildi. İ B B Kültür A Ş Genel Müdürü Abbas'ın savcılıkta etkin pişmanlıktan faydalanmak istediği ve ifadesinde bir avukatın yönettiği toplantıda İ B B'ye olası operasyon ihtimalinin masaya yatırıldığını anlattı. Abbas bu toplantıda Murat Ongun, Fatih Keleş ve Ertan Yıldız hakkında sınırlı bilgi verilmesi, tüm çalışanların da ağız birliği yapması kararlaştırıldı. Olası operasyonda Kültür A Ş özelinde hangi avukatların kimi müdafaa edeceği önceden belirlendi dedi. Kültür A Ş'deki büyük vurgunu da anlatan Abbas, Murat Ongun ve Ertan Yıldız'ın dijital müze projesini yüklenen firmadan on üç milyon iki yüz elli bin lira para aldığını, para transferini de Barış Kılıç'ın gerçekleştirdiğini söyledi. Abbas iki bin yirmi dört seçimleri öncesinde de C H P'nin kampanyası için medya fonu oluşturduğunu, sadece Kültür A Ş'den buraya dokuz on milyon T L aktardığını ifade etti. Evet, bu ifadeler yalnızca bir yolsuzluğun itirafı değil, aynı zamanda kamu kaynaklarının nasıl organize bir mühendislikle kullanıldığının da çarpıcı ifşası. Murat Abbas'ın etkin pişmanlık kapsamında verdiği beyanlar doğruysa mesela artık sadece birkaç kişilik bir yolsuzluk çarkı değil, kurumsal bir organizasyonun devlet kaynaklarını, halkın vergilerini nasıl sistematik biçimde siyasi çıkarlar için yönetildiğini de ortaya koyuyor. on üç milyonluk para transferi medya fonu adı altında seçim kampanyalarına aktarılan kamu kaynakları ve önceden organize edilen sus planı iddiaları Türkiye'de siyasetin nasıl finansman edildiğine dair karanlık kutuyu aralıyor. Özellikle operasyon ihtimalinin önceden konuşulup ağız birliği çağrısı yapılması olayın bir yolsuzluk vakasından çok bir suç organizasyonu ağının andırdığını gösteriyor. En çarpıcı yönü ise şu, bu iddialar halkın kültür ve sanat hizmeti alsın diye kurulan bir kamu iştirakinin nasıl propaganda aracı ve para transfer mekanizmasına dönüştüğünü de gözler önüne seriyor. Bu sadece adli değil, ahlaki, siyasi bir çöküşün fotoğrafıdır.